De PES oynayamayacağız çünkü PES hesabım gitti. Yeni güncelleme geldi. Güncellemeyi yapamadım. Sonra sinirlendim, sildim oyunu. Şimdi geri yükledim. Ama hesap gitti. Birkaç kutu açtım, bunlar çıktı. Yani yapacak bir şey yok. Şöyle şunu koysak ya. yetmiş altılıkları şöyle koyalım mesela. Ama bir tane daha mı var? Ana. Sen bu musun? Nasıl lan? Hiç benzemiyorlar ki. Çok garip. Vallahi çok garip. Bununla bu benzemiyor ki. Garip. Yani şöyle birkaç elli dokuzluklar var, onların yerine koyalım. Şöyle bakıyorum, götürürüz. Yok, tamam arkadaşlar. Bugünlük bu kadar olsun. Şimdilik. Yapacak bir şey yok yani. Gitti hesap çünkü. Şunları alalım. Hadi görüşürüz. Bay bay. Bu kısa video oldu. Ee, yapacak bir şey yok arkadaşlar. Üzgünüm. Bay bay.